Hanım Köylü kanalından yine herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir aranın ardından yine birlikteyiz. Bu uzun arada çiftliğimizde çok büyük değişiklikler oldu. Çok büyük gelişmeler oldu. Bahçemize ne yapacağımızla karar verememiştik. O kararımızı verdik ve bahçemizin %70'ini şeftali bahçesine dönüştürme kararı aldık. Yaklaşık 6-7 çeşit şeftali diktik. Fidanlarını açık kök şekilde aldık, diktik ve burada olmayan türleri de getirdik. Bayramiç beyazı gibi. Ancak bahçenin içerisinde şu anda çok gezilemiyor. Çünkü o kadar çok yağmur yağdı ki Nisan ayı içerisinde. Her tarafı çok şiddetli bir şekilde gördüğünüz gibi ot bürüdü. Yani bu otları biz tabii nasıl temizleyeceğiz, nasıl bu işin içinden çıkacağız bilemiyoruz. Şeftalilerimizin çoğu çiçek açmıştı. Ancak Nisan'ın 5'inde, yani Nisan'ın 5-6'sı gibi olan çok yüksek don nedeniyle hepsi yandı çiçeklerimizin. Bu sene zaten ilk yılları olduğu için çok bir meyve beklemiyorduk. Ama en azından yaprakları yanmadı. Şimdilik ona da şükür diyoruz. İkinci bir gelişmemiz, fırın yaptırdık. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda bu köy fırınının maliyetini anlatacağım. Fırını biraz geriye yaptırdım. Tek pişmanlığım bu yağmurlarda arka taraf biraz ıslanıyor ama onun da çözümünü bulacağız. Bu sene artık yazın bayağı bize bir iş var. Kızım Masal ve köpeği bana bugün eşlik ediyorlar. Bundan sonra her gün video çekmeye gayret edeceğiz. Çünkü benim telefonum bozuldu. Kızımın eski telefonuyla devam etmek zorunda kaldım. O da Android olduğu için ondan da pek anlamıyorum. O yüzden de çekemiyordum. Şimdi kızıma bir iPhone aldık. Onunla videolara devam edeceğiz. Önümüzdeki yıl bu seranın bu yanını arkadaşlar full sarımsak yapacağız. Şurası sarımsaklarımız gördüğünüz gibi. Burada sarımsak çok güzel oluyor. Su istemiyor, bir şey istemiyor. Dolayısıyla yapımı çok kolay. Sadece bir kazmak yeterli oluyor. Şu gördüğünüz kısmı da yapmıştık ama otların arasında biraz kalmış. Temizlenmesi gerekiyor. Bunları hep temizleyeceğiz, değil mi kızım?
Evet.
Evet kızım, senin anlatacağın bir şeyler var mı?
Yani yok.
Yok mu? <laughs> Olur bundan sonra. <laughs>
Bayağı olması gerekiyor.
Evet, evet. Yollarımıza biraz çakıl serdik. Hala sermeye devam edeceğiz. Çileklerimizi mi? Çileklerimizi bir sonraki videoda anlatalım. Çileklerimiz çok güzel oldu. İkinci yıl olduğu için çok bir güzel meyve vermeye başladılar ama onu bir sonraki videomuzda anlatalım. O büyümeye başladılar. Evet, meyve bile vermeye başladılar.
Uyandığında bir de çilekler, babam sabahın köründe çilek toplamaya başlamış. Kızarmış hepsi.
Evet, hepsi de kızardı. Bizde son durumlar böyle arkadaşlar. Nerede kaldığımı bilmediğim için konunun devamına vakıf değilim. O yüzden baştan başlıyormuş gibi videolara başladım. Şimdi her gün düzenli çekip atmaya gayret göstereceğim. Çünkü çok fazla değişiklik oldu. 40'tan fazla üzüm diktik. İşte 35'ten fazla ağaç çeşidi diktik. Ondan sonra bir sürü ahududu diktik. Yeni çilek bölümleri yaptık arka tarafa. Bunların hepsini anlatacağım ve maliyetlerini de hesaplayacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.